Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir kutu açılım videosu yapacağız. O zaman hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba.
Evet.
Yanımda Dubuk da var bugün.
Evet.
Ee, video çekeceğiz.
Ne yapıyorsunuz?
İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. İlk önce şuradan Summon Units yapacağız. Ben başlıyorum o zaman. Arkadaşlar yine bir Ark Survival'da giriş Steam'de. Klasik. Bizde zaten hiç hiçbir zaman Steam kapanmıyor. Dubuk Bey, siz de konuşursanız güzel olur videoda. Arkadaşlar ben de biraz hastayım bu aralar.
Alo. Ses gelmiyor mu?
Geliyor geliyor. Dubuk'un şu ara mikrofonda bir problem yaşanıyor.
Evet. Hadi bakalım. İnşallah bundan da bir mistik çıkar.
Arkadaşlar ben de biraz hasta oldum. Ya vallahi girişe gir...
Uy, Legendary.
Bana da legendary çıkıyor. Giriş falan yapamadım. Kusura bakmayın ya, biraz kötüyüm. Boğazım ağrıyor. O yüzden biraz zorluklarla video çekiyoruz ama iyi, bu legendleri sizlere dağıtırım. Güzel olur.
Bana çok da bir şey çıkmadı. Senin kaç paran var? on yedi bin. Hadi bakalım. Sana inşallah mistik çıkar.
Hadi bakalım, ben Godly bekliyorum. Mythic.
Uy! Upgrade Titan kameraman. Bak işte.
Godly bekliyorum dedim. Bu arada burada hiçbir şey çıkmaması daha iyi.
Şimdi
Neden biliyor musun?
evet.
Şansın yükseliyor.
Bana hiçbir şey çıkmadı. Net bana çıkacak aga. Görürsün sen. O Clover Titan benim aga.
İnşallah çıkar ikimize de.
İnşallah.
Bu arada arkadaşlar bu sadece videonun başlangıcı.
Geri... Evet. Tüm videomuz böyle olmayacak. Ee, Batu'yla birçok crate biriktirdik arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Evet, biraz sonra göstereceğim ben de. Bu arada Dubuk da aynı anda video çekiyor, ben de çekiyorum.
Evet.
Böyle güzel.
Ee, benim aç, aç- benim açıklamalar kısmında Batu'yu bulabilirsiniz. Batu'nun videosunda da benim kanalımı bulabilirsiniz.
Aynen öyle.
Öyle.
Arkadaşlar Godly çıkaramadık. Ama bir tane Mythic çıkardık. Onu da çekiliş yaparız artık.
Evet. Güzel oldu bu.
Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklamalar bölümünde Discord'da bırakıyorum. Ee, işte oradan gelip bazı çekilişler oluyor Discord'da.
Ve
Güzel sohbet odalarına giriyoruz düzenli olarak.
evet.
Eğlenceli vakit geçirebilirsiniz ve son onlumu açıyorum.
Ve aç.
Evet, böyle.
Hiçbir şey çıkmadı. Hadi bakalım.
Hey izleyici ya da seyirci ya da kıymetli, değerli izleyicim. Buraya kadar gelmişsin, izlemişsin. Bir like atıp abone olmayı da unutmazsan çok sevinirim. Hadi o zaman size kutularımızla eşlik ediyorum, gösteriyorum. Bu kadar kutu biriktirdim ben.
Evet, ben de biriktirdim. Beni atlama.
Sen de biriktirdin ama seninkini ben gösteremiyorum ne yazık ki.
Ben gösterebiliyorum.
Neyse arkadaşlar.
Hadi gel. Şimdi o zaman gel yeni Atlas Map'ini orada açalım. İlk kutumuzu. Gel.
Bir kutu mu açacağız?
Bir kutuyla başlayalım. İlk on kutuyu bir kutu bir kutu şeklinde açalım. Gel.
Tamam, ben bir tane attım.
Ahtapotun kafası. Ben de bir tane atıyorum. Hop attım.
İlkten Lucky Speakerman.
Oy. Evet. Kötü. Ama daha iyisi olabilir. Şelale gitmiş mi?
Şelale gitmiş.
Aa, o zaman artık vah. Vah lav.
Aa, var şelale burada.
Aa, lav şelalesi.
Ben bir onlu attım bu arada.
Açtım bir tane daha. Onu mu?
Onlu.
Değil mi?
Bilmiyorum ki, yok çıkmadı.
Ah lan. Ben bir tane daha
E burada kaldık. E çıktık.
ben çıkamıyorum. Hı.
Arkadaşlar umarım çıkar. Çok uğraştım bunları kasmak için ya.
Evet arkadaşlar, bazı ünitlerimizden vazgeçtik.
Sen de bir onlu aç.
Ben de onu açıyorum aga. Hazır mısın?
Hazırım.
O baley.
Çıktı bu arada, hissettim. Çıktı.
Bayağı çıktı. <laughs>
<laughs> Yanlış hissettim. Ben ne çıkacağını söylemedim. Sadece çıkacak dedim.
Şimdi kaç kutumuz kaldı? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, otuz sekiz.
Ben hesaplayamıyorum. Aslında şöyle hesaplayabilirim. S T yazsam.
Bir tane daha açtım. Lucky. Ee, nerede açsak kutu?
Vallahi nerede açacağımızı bilmiyorum ama sanki çıkmayacak gibi geliyor. Ben şöyle bir şey deneyeceğim. Bir tane buraya.
Ben şu an ben şu an bir tane buraya attım.
Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Bir tane buraya.
Bir tane buraya. Dört tane fırlattım şu şekil.
Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Evet, çıkmadı. Çok güzel.
Sanırım bana da çıkmadı. Ama gerçekten şansımız çok düşük. Yani sıfır virgül bir biraz az.
Ben şurada bir onlu açacağım.
Ben şunu kafasında açacağım. Attım bir tane.
Ben de attım bir onlu.
Daha nasıl yok?
Çıkmadı.
Bana da çıkmadı. Sana da çıkmamış.
Arkadaşlar.
O baley. Bir daha açtım.
Şimdi gizli kodumuzu yazıyoruz. Eşek sama here yazdığımız zaman
Evet. Ben de A E D S K yazdığımda bu şekilde atıyoruz.
bak bu onludan çıkıyor. Eşek sama here yazdık. Çıktı.
Çıkmadı. Evet.
Çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lucky Speakerman çıktı.
Evet, biz Flower çıkacak demedik ki.
Yalnız çıkmazsa ben üzülürüm.
Ben de. Aga bir tane daha birleştim.
Çok az kaldı.
Oy oy, böyle olmayacak bu.
Bu böyle gitmez.
Bir tane daha açtım.
Hmm.
Tam gel bir gel bir.
Acaba.
Tam şurada açalım mı? Dur.
Tam burada. Kazanın önünde.
Bir takipçimiz kutu vereceğim dedi.
O evet.
Çok sağ ol.
Kaç tane kalmış kutum bakayım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Ee, yirmi, yirmi yedi.
Bir takipçimiz kutu verdi. Kendisine buradan kalp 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 gönderiyorum. Çok sağ olsun. Bu arada bazı takipçilerimiz gerçekten destek verdi bana. Yani kimi biraz elmas verdi. Kimi beş altı tane kutu verdi. Sağ olsunlar.
Batu çıkmıyor Batu.
Ben bir onlu gönderdim zıplayarak. Çıkmıyor.
Ah be. Çıkmıyor Batu, çıldıracağım.
Çıkmıyor.
Çıldıracağım. Kaç kutum kaldı lan? Şunun kafasını açacağım. Onlu mu yollasam lan?
Arkadaşlar o zaman şu anda şu anda like butonuna abanın. Hissettim. Like butonuna abandınız mı? O zaman açtım.
Ayda. Çıkmıyor Batu, çıldıracağım.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Ulan ben de bir onlu yolladım.
Bundan çıktı.
Çıkmadı.
Ben ne çıkacağını söylemedim. Biz yanlış yapıyoruz. Çıktı diyoruz. Bu adamın adı ne?
Evet.
Neymiş? Titan Cloverman. Geldi Titan Cloverman. Geldi Titan Cloverman.
Haydi. Yine gelmedi. Israr ediyor gelmemekte. Bir tane daha açtım. Bir tane buraya açtım. Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Çıktı mı? Çıksın artık ya.
Hadi. Harbi ya.
Kırma bizi oyun be. Kırma bizi oyun be.
Hadi oğlum be. O kadar kastık kasıldık.
Kastık, yaptık, çabaladık, emek verdik ve çıkarttık.
Ama Lucky'yi. Hadi. Aa. Ne yapacağız Batu? Batıyoruz yavaş yavaş.
İstersen
O baley.
takipçilerimize de cevap verelim arkadaşlar, bir şey olmaz.
O baley.
Son altı, on iki, on sekiz kutu.
Benim de son on kutum. Hepsini birli birli açak mı? Etrafta gezerek.
Yok, ben bir sekiz tane birli birli açacağım.
Sen aç. En son üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben, bende de on tane kalmış. Ondan sonra onunu da bütün map'i dolaşarak açalım. Ee, bu arada arkadaşlar, e, yorumlarıma isminizi yazarsanız, Roblox isminizi, Post Office'ten e, yeni gelen e, Uncommon'u size atabilirim free. Haberiniz olsun.
Bu arada çıkmadı büyük ihtimal.
Evet, çıkmıyor Batu.
altı, on şöyle. Son üç tane daha açıyorum. Tekle.
Çıkmıyor bir türlü.
Gel Batu, şuraya gel.
Sonuncuyu da bu ortada onunla açıyorum ben.
Ben de seninle aynı anda açıyorum. Bir, iki, üç.
iki, üç. Bence çıktı birinden.
Allah.
Çıktı, geldi Titan, geldi Titan.
Gelmedi. Battık.
Battık arkadaşlar. O zaman ben iki bin yirmi üç Created'i açıyorum.
Sanki bundan çıkacak.
Oyda.
Hayda. İflas ettik.
İflas ettik arkadaşlar.
Çıkmadı. Ee, like atıp
Sağlık olsun, sağlık olsun arkadaşlar.
razı olsun.
Güzel bir içerik oldu. Uzun zamandır hep kutu açılımı yapıyoruz.
Evet.
Yakında farklı içerikler gelecek. Aslında benim hedefim Titan Clover çıkartıp denemekti ama ne yazık ki başaramadık.
Benim de.
Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.